Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu benim YouTube kanalım. Yani.
Arkadaşlar ben Gazel.
Ben de ses. Benim. Ben de ses. <laughs> Ya ben de sesim.
Bu Taha. Arkadaşlar bir aydır bizi görmüyordunuz.
Ee,
Neden Gazel ve Taha video çekmiyorlar?
çadır videosu çektik siz ablamla.
Hayır arkadaşlar. Koronavirüsünden dolayı yapma, yapma. Koronavirüsünden dolayı videolar çekemedik.
Ben küçük.
Neden? Çünkü böyle hani vakalar arttı, ne bileyim ölü sayısı arttı.
Köpüşüm.
O yüzden çekemedik. Bak oyuncağı çıkartıyor.
Hayır ya.
Neyse.
Gerçek.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar baksanıza gerçek. <laughs>
Gerçek değil. Arkadaşlar.
Gerçek ya.
Aa! Hayır bekle. Arkadaşlar bakın.
Kaçıyor yakalasın şimdi. Arkadaşlar <laughs> yakaladım.
Ver şunu, bu gerçek değil. Arkadaşlar bakın.
Gerçek.
Bu gerçek mi? Hayır. Gerçek olsa yani böyle sıksam ölürdü hayvan.
Gerçek.
Ya tövbe tövbe.
Yo.
Arkadaşlar ben bunu gerçekmiş gibi.
Yo gerçek gerçek bak onun kardeşi var orada.
Havlıyorum bak. Yapma arkadaşlar, bu yapıyor.
Yo benim ağzım.
Yalancı. Yalan.
Ver ver ver. Köpeği ver.
Arkadaşlar. Aa bir dakika, bugün karanlıkta.